Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım. Falımı ve yorumluyor olacağım sevgili kovalar. Biriyle bir yerde karşılıklı konuşuyorsunuz ama bu kişiyle aranızda bir mesafe var. Ya anlaşamadığınız bir konu var ya da bir problem var veya çok samimi değilsiniz ama mecburen bir konuyu konuşmak için bir araya gelmişsiniz. Ee, iki tarafta da sıkıntı var. Bir tarafta daha yoğun, bir tarafta daha şey. Belki bir hak hukuk meseleleri olabilir. Bir taraf sanki hakkını alamamış olabilir. Böyle bir durum var. Ee, trafikte dikkat edin. Eğer bir araç kullanıyorsanız dikkat edin ya da işte biriyle tartışmamaya bakın. E, trafikte bir tartışmaya girmeyin veya işte arabanızla ilgili bir bakımınız varsa bunu sağlayın. E, Y ve S harfi birinden haber alacak, alacaksınız. Belki bu harfler bir kişinin içerisinde olabilir adında. Böyle birisinden haber var gelecek olan size. E, sanki bir çatı çıkmış. Ya bulunduğunuz yerden, evinizden memnun değilsiniz. Belki de mutsuzsunuz o anlamda. Veya işte e, oturduğunuz yerden memnun olmayabilirsiniz. Bir, e, bir değişim olacak hayatınızda ama ya ayrı eve çıkmak isteyeceksiniz ve ayrı eve çıkacaksınız veya işte bir arkadaşınızın yanına gideceksiniz ya da işte bir ablanız vardır, işte onun yanına gidersiniz. Böyle bir şey çıkmış. Sanki farklı bir haneye geçiş olacak hayatınızda. Yani burada daha rahat edeceğinizi düşünerek gidiyorsunuz, edeceğinizi ama bir takım orada da problemler yaşayabilirsiniz. Yani şu da olabilir, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak olabilir. Yani ailenizin yanından ayrılırsınız, bir arkadaşınızla yaşamaya başlarsınız ya da işte e, ne bileyim bu orada e, çok da güzel şeyler yaşamayabilirsiniz. Yani mutsuz olabilirsiniz, huzur. Yani uzaktan göründüğü gibi değil sanki bazı şeyler ve göründüğü gibi olmadığını farkına varacaksınız aslında. Ee, böyle tıknaz göbekli birinden haber alıyorsunuz. Bir erkek bu. Bundan bir haber alacaksınız. Bunun yanına da gidiyorsunuz ya da bununla ilgili bir konuşma yapacaksınız. Hararetli, hararetli bir konuşma var ama burada biraz tartışma olabilir. Buna dikkat edin. Daha önce bir problem varmış. Bu üstü kapatılmış gibi ama tekrar bu alevleniyor bu konu neyse. Ee, maddi anlamda kayıplar yaşamışsınız. Belki birine borç verdiniz, o gelmedi ya da birisi tarafından sömürüldünüz veya çok fazla harcama yapıyor da olabilirsiniz. Yani bu konuda dikkatli olun. Yani çok harcayıp nasıl olsa param var deyip e, bir anda O paralar size yetmeyebilir veya işte çalışıyorsunuzdur, iş yerinizle ilgili problem çıkabilir, siz ayrılabilirsiniz, bir şey olur veya işte çıkarılırsınız veya iş yeriniz kapatılır. Hani şey söylüyorum yani, bunu olmasın tabii ki de, hani güveniyorsunuz ya işte nasıl olsa para geliyor diyorsunuz ama e, bu harcamalarınıza dikkat etmeniz için söylüyorum. Yani bu dönemde sanki çok fazla harcama yapıyorsunuz sevgili kovalar. yirmi yedi rakamı çıkmış. Ya yirmi yedili bir zamanda veya işte yirmi yedili bir, bir telefon da olabilir. Böyle bir, bir, bir yerden ya da böyle bir zamanda bir haber alacaksınız. Ee, kozlar paylaşılıyor gibi hayatınızda ya da bir paylaşım var. Bu bir miras olayınız var, belki bu paylaşılacak. Size şunu söyleyeceğim. Eğer kaybettiğiniz birisi varsa ailenizden, anneniz, babanız, işte kimse bu. E, sanki dua bekliyor sizden. Dua etmenizi istiyor. Sanki şeysiniz böyle çok mad- maddeye doğru yönelmişsiniz sevgili kovalar. Para işte e, ya da bencillik. Yani bir şey yani şu, o furyaya kapılıp gidiyor gibisiniz ama manevi tarafınızı maalesef ki ki manevi tarafınız güçlü ama e, o tarafı unutmuşsunuz biraz, ertelemişsiniz, ötelemişsiniz ama bir şeyler size hatırlatacak. Tekrar o şeye gireceksiniz yani. Ya da işte ziyaret etmeniz gerekiyordur. Bir ziyarette bulunmanız gerekiyordur. Gidip ziyaret edeceksiniz. Bir şey kendinize getirecek bir şey yaşayacaksınız. Söyleyebilirim bunu. Trafikte dikkat edin. Eğer böyle bir durumunuz varsa. Ee, bir de dediğim gibi hani güvenip birine kalmaya e, ya da birinin yanına gitmeye e, çok güvenmeyin. Yani istediğiniz gibi olmayabilir bazı şeyler. Ya evinizde mutsuzsunuzdur. Bazılarınızda şu da olabilir. Evli olabilir ya hatalar yapabilir. Birisi girer hayatına, o kişinin hanesinde bulunur ya da işte o kişiyle görüşür. Ama orada bir takım şeyler, olumsuzluklar yaşayabilir. Bazı şeyler ortaya çıkar. Yani her şey ortaya dökülür. Bu olabilir ya da orada e, o kişi dışarıda gördüğü gibi olmayabilir. Ya, yanındayken ya da birlikteyken daha farklı bir yüzü ortaya çıkabilir. Belki bir hastalığı, e, hastalık derken belki bir e, ne bileyim zararlı alışkanlıkları vardır. Yani e, çok alkol kullanıyordur ya da başka bir şeyler vardır. Hani gerçek yüzünü anlayacaksınız. Belki de sizi suistimal ediyordur, kullanıyordur. Bunu anlayacaksınız. O, yani o, o da olmayabilir. İlla ki hani böyle hani şey değildir. Hani size zarar verecek anlamda söylemiyorum bunu. Kendi e, sizi maddi anlamda kullanabilir ya da o da olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz aldanmalar olabilir. Kovalar pek aldanmaz ama birinin maneviyatınıza e, yönelin birazcık sevgili kovalar. Hırs kaplamış içinizi, ben size <laughs> söyleyeyim gerçekten. Yani maddi anlamda ya işte birilerine ispatlamak için hırs yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, ben ispatlayacağım ya olur ya. E, görsünler falan bir yani sizi eleştirenler vardır. Onlara karşı işte ne bileyim kendinizi ispatlamaya çalışıyorsunuz. Bir ispatlama durumundaymışsınız gibi sanki. Siz başkaları için bir şeyler yapmayın bence. Kendiniz için yapın. Ee, sanki böyle bir şey durumun içerisindeymişsiniz gibi. Ee, şöyle bir durum da olabilir. Ee, bir kayıp, bir şeyinizi kaybedebilirsiniz, eşyanızı, çantanızı bir yerde unutabilirsiniz. Bir ufak bir e, hırsızlık olayı gündemde olabilir. Buna dikkat edin. Yani bir böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Sanki böyle bir e, polisle polisle bir muhatap olmak mı zorunda kalacaksınız? Böyle bir durum var sanki ya da işte iş yerinde bir şey olur, polis gelir oraya. Sanki böyle küçük ama önemli bir şey değil. Bir e, hırsızlık olayı gündemde olabilir. Veya bir yerde bırakırsınız, sonra gidersiniz yok mu falan derler. Halbuki eminsinizdir bir e, işlem yapılabilir, yani çağrılabilir. Yani sanki böyle biraz böyle bir durum var. E, korkmayın, kötü bir şey değil, küçük bir şey ama hani bu biraz uğraştıracak galiba sizi, moralinizi de bozacak. Kaybettiğiniz birisin, birisini ya da birilerini ziyaret edin. Ve ölmüş anlamında söylüyorum sevgili kovalar. Sanki böyle bir durum çıkmış, bir e, mezarlık ve şey hani oraya gitmek size de iyi gelecek. Belki de hani manevi anlamda o ailenizden biri ise bu gitmenizden e, çok mutlu olacak. Yani ruhsal anlamda sizi de rahatlatacak. Zaten onlar da hissedecektir. E, ihmal etmeyin bence. Biraz maneviyatınızı güçlendirin. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.